Pierre ve Jean, Guy de Maupassant. Sevgisiz ha, bir kadın yaşamında hiç sevmesin. Olacak şey mi bu? Paris'te yaşasın, genç, güzel olsun, kitap okusun. Sahnede tutkuları uğruna can veren oyuncuları alkışlasın da gençlikten yaşlılığa kadar geçen koca bir ömrü bir kezcik olsun sevdaya tutulmadan geçirsin. Bu kadın annesi değil de bir başkası olaydı buna inanmayacaktı. Peki annesine niçin inansın? Elbette herkes gibi o da sevebilirdi. Annesi niye herkesten başka olacakmış? Genç varlıkların yüreğini alt üst eden şairane üzüntülerle dolu bir gençlik geçirmişti. Hep ticaretten söz eden kaba bir kocanın dizi dizi dibinde, mağazanın dört duvar arasında hep o dolunayların, yolculukların, akşam karanlıklarındaki öpücüklerin düşlemini kurmuştu ve bir gün tıpkı kitaplardaki gibi bir adam çıka gelmiş, onunla onlar gibi konuşmuştu. Sevmişti. Niçin sevmesin? Bu kadın annesiydi diyeceksiniz. Peki ama annesi diye gün gibi açık olan gerçeği saklamak için insan ya kör olmalı ya da budala. Annesi ona teslim olmuş muydu? Elbette. Madem bu adamın başka sevgilisi olmamıştı. Madem uzaklarda kalan, yaşlanan kadına bağlı kalmıştı. Madem bütün malını çoluğuna, çocuklarına bırakmıştı. Pierre öyle bir öfkeyle titreyerek ayağa kalktı ki içinden birisini öldürmek geliyordu. Uzanan kolu, gerilen eli, vurmak, öldürmek, ezmek, boğmak istiyordu ama kimi? Herkesi. Babasını, kardeşini, ölüyü, annesini. Eve dönmek için fırladı. Ne yapacaktı? İşaret direğinin yanındaki kulenin önünden geçerken canavar düdüğünün acı çığlığı kulağını patlatacaktı. O kadar şaşırdı ki az kalsın düşecekti. Taş korkuluğa kadar geriledi. Bu sarsıntıyla eli, ayağı kesilmişti. Oracığa çöküverdi. İşaret düdüğüne ilk önce yanıt veren vapur pek uzakta olmasa gerekti. Sisle örtülü kırmızı ışığını fark etti. Sonra limanın karışık elektrik ışıkları altında iki mendirek arasında kocaman kara bir gölge belirdi. Nöbetçi yaşlı emekli kaptanın kısık sesi işitildi. Geminin adı? Güvertede ayakta duran kılavuzun çatlak sesi sis içinden Santa Lucia diye yanıtladı. Ülkesi İtalya, limanı Napoli. Pierre bulanık gözleriyle Vezüv'ün ateşten sorgucunu görür gibi oldu. Dağın eteğinde Sorrento ve Castellammare portakal bahçelerinde ateş böcekleri uçuşuyordu. Sanki bu görünümleri tanıyormuş gibi hiç de yabancı gelmeyen bu adları kaç kez düşleminden geçirmişti.
Ah ne olur şimdi hemen gidebilseydi. Nereye olursa olsun. Bir daha dönmemek, hiçbir şey yazmamak, ne olduğunu hiçbir zaman belli etmemek üzere gidebileydi. Ama ne gezer baba evine geri dönmesi. Gidip yatağına yatması gerekiyordu. Hayır, eve dönmeyecek. Sabahı burada edecekti. Canavar düdükleri hoşuna gidiyordu. Yeniden kalktı, güvertede nöbet bekleyen bir subay gibi yürümeye başladı. Birinci gemiden sonra kocaman, gizemli başka bir gemi daha yanaştı. Bu Hindistan'dan dönen bir İngiliz gemisiydi. Daha birçok geminin bu göz gözü görmeyen karanlıktan çıkarak yanaştığını gördü. Sisin rutubeti çekilmez duruma gelmişti. Pierre kentin yolunu tuttu. O kadar üşümüştü ki biraz grog içmek için bir gemici kahvesine daldı. Ka- biberli, sıcak içki. Ağzını burnunu yakınca içinde umudun belirdiğini sezdi. Belki de yanılmıştı. Böyle saçmalıklar onda hiç eksik olmazdı. Kesinlikle yanılmıştı. Tıpkı suçlu gösterilmek istenen bir suçsuzu kolayca mahkum edebilmek için hazırlanan bir suç dosyası gibi o da bütün kanıtları toplamıştı. Uykusunu alırsa bambaşka düşünecekti. Eve yatmaya gitti. Kendini zorlaya zorlaya sonunda güç bela uyuklamaya başladı. beş. Doktor rahatsız bir uyku içinde ancak bir iki saat kadar kendinden geçebildi. Havasız ve sıcak kalan odanın karanlığı içinde uyandığı zaman daha kafasını toparlayamadan bir önceki üzümcün bıraktığı bu acı etkiyi, bu ruh sıkıntısını yeniden duydu. Çünkü bugün önce pek önem vermeden geçirdiği, geçiştirdiğimiz bir acı, o gece sanki vücudumuza yayılır, bir humma ateşi gibi bizi sarar, yok eder, bitirir. İşte aklına birdenbire yine o anı geldi. Doğrularak yatağında oturdu. Mendireğin canavar düdükleri öttüğü sürece yüreğini alt üst eden düşünceleri tekrar teker teker bir daha aklının süzgecinden geçirdi. Düşündükçe kuşkusu artıyordu. Mantığı sanki boğazından yakalayıp sıkan bir el gibi onu sürekli dayanılmaz gerçeğe doğru sürüklüyordu. Susamıştı, içi yanıyor, yüreği çarpıyordu. Pencereyi açıp biraz soluk almak için ayağa kalktı. O sırada duvar yönünden gelen hafif bir gürültü işitti. Jean rahat bir uykuya dalmış, hafif hafif horluyordu. Demek o uyuyabiliyordu. Hiçbir şey sezmemiş. Bir şey anlamamıştı.
Annelerini tanıyan bir erkek bütün malını ona bırakıyor. O da bu parayı doğal ve haklı bularak alıyordu. Kardeşinin acı ve sıkıntı içinde çırpındığından haberi bile yok. İşleri yolunda, içi rahat uyuyordu. Bu tasasızca hoşnut hoşnut horlayan kardeşine karşı birdenbire içinden bir öfke fışkırdı. Daha dün geceden kapıyı vurmalı, içeri girmeli, yatağının başına oturmalı, şaşkınlıkla uyanır uyanmaz da ona şöyle demeliydi. Jean, yarın, öbür gün annemize söz getirebilecek, adını lekeleyecek bu mirası asla kabul etmemelisin. Ama bugün onunla nasıl konuşsun? Jean'la bir babadan olmadıklarını, buna inanmadığını nasıl söylesin? Keşfettiği bu yüz karasını artık saklamak, içine gömmek, ortaya çıkan bu lekeyi herkesten gizlemek gerekiyordu. Bunu kimsenin bilmemesi, hele kardeşinin asla bilmemesi gerekmekteydi. İnsanlar ne derse desin, onun artık bunlara aldırdığı yoktu. İsterse herkes annesini suçlu bulsun, yeter ki o yalnızca kendisini suçsuz bilsin. Her gün yanı başında bulunmak, onunla yaşamak, ona baktıkça kardeşinin bir yabancının ünü, ürünü olduğunu anımsamak. Buna nasıl dayanılır? İyi ama annesi ne kadar dingindi, rahattı, kendinden ne kadar emin görünüyordu. Onun gibi temiz ruhlu, doğru yürekli bir kadın isteklerine kapılıp böyle düşünsün de sonradan hiçbir vicdan azabı çekmesin. Altı üst olan ruhunda hiçbir iz görülmesin. Olacak şey mi bu? Ah vicdan azabı, ah! İlk zamanlar ona kim bilir neler çektirmişti ama sonra her şey gibi o da geçmiştir. Günahı için kim bilir ne kadar çok ağlamıştır. Sonra da günden güne unutmuştur. Zaten bütün kadınlarda bu unutma özelliği olağanüstü değil midir? Aradan birkaç yıl geçti mi kendilerini verdik, verdikleri erkeği güçlükle tanırlar. Öpücükler yıldırım gibi çarpan aşk, bora gibi gelip geçer. Sonra yaşamda gökyüzü gibi yine dinginleşir. Eskisi gibi sürer. Geçen bulutu insan anımsar mı hiç? Pierre artık odasında duramıyordu. Bu ev, bu baba evi sanki başına yıkılıyordu. Çatının başına çöktüğünü, duvarların içini boğduğunu duyumsuyordu. Çok susamıştı. Gidip mutfaktaki süzgeçli musluktan bir bardak taze su içmek istedi. Mumu yaktı. En aşağı kata indi, elinde sürahi, don gömlekle yukarı çıkarken en çok esen bir yere, basamaklardan birine çöktü. Bardağa bile gerek görmeden yarıştan dönen bir koşucu gibi sürahiyi dikti. Kımıltısız kalınca evin sessizliğinden ürktü ama sonra en ufak gürültüleri bile fark etmeye başladı. İlkin her saniye biraz daha yükselir gibi olan yemek odasındaki asma saatinin sesini işitti. Sonra bir horultu duydu, kesik kesik, kısa, zorluk çeken bir yaşlı adam horultusu. Hiç kuşkusuz babasının horultusuydu. Aynı çatı altında horlayan bu baba oğlun Birdenbire birbirlerine yabancı olduğunu düşününce ürperdi. Hiçbir bağ, en ufak bir bağ onları birleştirmiyordu. Bundan ikisinin de haberi yoktu. Sevgi dolu bir dille konuşuyorlar, kucaklaşıyorlar. Sanki damarlarında aynı kan dolaşıyormuş gibi. Zevkleri ortak, heyecanları ortaktı. Oysa dünyanın başka başka yerlerinde doğmuş iki insan bu baba oğul kadar birbirlerine yabancı olamazdı. Seviştiklerini sanıyorlardı çünkü bugünden güne artan bağlılığın sahte olduğunu, bu karşılıklı sevginin bir yalana dayandığını bilmiyorlardı. Öyle bir yalan ki bunu kendisinden, öz oğlundan başka kimsecikler bilmeyecekti. Ama ya yanılıyorsa bunu nasıl anlamalı? Ah, ne olur babasıyla Jean arasında azıcık olsun bir benzerlik bulunsa. Bütün bir soyun aynı kandan geldiğini gösteren, dedelerden torunlara giden o gizemli benzemelerden biri bulunsa. Kendisi zaten doktordu. En ufak bir şeyden bunu anlayabilirdi. Örneğin çenenin biçimi, burnun kıvrımı, gözlerin aralığı, diş ya da kılların türü. Ne bileyim, daha da az bir şey. Bir jest, bir alışkanlık, bir hareket, soydan gelme bir zevk. Herhangi bir ayırt edici belirti, deneyimli bir gözden kaçmazdı. Araştırıyor, benzeyen hiçbir şey, hayır hiçbir şey bulamıyordu. Fakat şimdiye kadar bu belirsiz belirtileri araştırmak için ortada bir neden yoktu ki. Onun için böyle bir gözle ne bakmış ne de incelemişti. Odasına dönmek için ayağa kalktı, ağır adımlarla düşüne düşüne merdivenleri çıkmaya başladı. Kardeşinin kapısı önünden geçerken açmak için kolunu uzattı. İçinde önüne geçilmez bir istek, hemen Jean'ı görmek isteği belirmişti. Onun yüzü rahatlamış, hatları yumuşamış, yaşam kayıtlarından sıyrılmış olarak uykuda yakalamak, uzun uzun seyretmek istiyordu. Böylece yüzünün saklı gizini, gizli anlatımını yakalayacaktı. Eğer bazı benzerlikler varsa gözünden kaçmayacaktı. Ama ya Jean uyanıverirse o ne zaman, o zaman ne diyecekti? Bu ziyaretini nasıl açıklayacaktı? Parmaklarıyla tokmağı yakalamış, ayakta duruyor, bir neden, bir bahane arıyordu. Birdenbire sekiz gün önce diş ağrısını kesmek için kardeşine küçük bir afyon ruhu şişesi verdiğini anımsadı. Olur ya, bu gece kendisinin de dişi ağrımış olabilir. Gelip ilacını ister. Korkak adımlarla tıpkı bir hırsız gibi içeri girdi. Jean ağzı aralık, Derin derin hayvanlar gibi uyuyordu. Sapsarı saçı, sakalı beyaz çarşaflar arasında altın gibi yanıyordu. Uyanmadı, uyanmadı ama horultusu da kesilmişti. Pierre kardeşine eğilmiş, ona yiyecek gibi bakıyordu. Hayır, bu genç adam Roland'a benzemiyordu. Ortadan kaybolan Mareşal'ın küçük resmini yeniden anımsadı. Onu bulmalıydı. Görürse belki de artık kuşkulanmayacaktı. Kardeşi onun orada bulunmasından ya da gözlerinin içine giren mumun ışığından rahatsız olmalı ki kıpırdanmaya başladı. O zaman doktor ayaklarının ucuna basarak kapıya doğru çekildi. Usulca kapıyı yine kapadı. Odasına döndü ama artık gözüne uyku girmiyordu. Bir türlü sabah olmuyordu. Yemek odasındaki asma saat sanki içinde bir kilise çanı varmış gibi. Boğuk ve derin bir ses çıkaran bu küçük araç birbiri arkasından saatleri vuruyordu. Bu sesler boş merdivenleri aşarak duvarlardan, kapılardan geçiyor, odalara kadar giriyor, uykudakilerin cansız kulaklarında kayboluyordu. Pierre karyolasıyla pencere arasında bir aşağı bir yukarı mekik dokumaya başladı. Ne yapacağını bilmiyordu. Günü, gününü ev halkı arasında geçirmek istemiyordu. Alt üst olmuştu. Düşünmek, kendine gelmek, yeniden başlayacak olan günlük yaşamı için güç toplamak. Hiç olmazsa ertesi güne kadar yalnız kalıp dinlenmek istiyordu. Neyse. Trouville'e gidip deniz kıyısında halkın kaynaşmasını seyretmeye karar verdi. Bu onu oyalayacak, kafasındaki düşünceyi dağıtacak, keşfettiği bu çirkin şeyi sindirmek için zaman bırakacaktı. Gün ağarır ağarmaz kalktı, elini yüzünü yıkadı, giyindi. Sis dağılmış, hava güzelleşmişti. Trouville'e giden vapur ancak dokuzda kalkacaktı, daha zaman vardı. Gitmeden önce annesine bir Allah'a ısmarladık demesi gerekiyordu. Annesinin kalkma saatini bekledikten sonra indi. Elini tokmağa sürünce yüreği öyle çarpmaya başladı ki soluk almak için durdu. Tokmağa dokunan eli o kadar gevşemiş, öyle titriyordu ki çevirip içeri giremedi. Kapıyı vurdu, annesi seslendi. Kim o? Benim, Pierre. Ne istiyorsun? Allah'a ısmarladık demeye geldim. Arkadaşlarla bugün Trouville'e gidiyorum. Ama daha kalkama, kalkmadım. Pekala, öyleyse rahatsız olma, akşama öpüşürüz. Daha şimdiden tasasını çektiği o yalancı öpücüğü yanaklarına kondurmadan, onu görmeden sıvışıp gitmeyi düşündü ama olmadı. Annesi, dur şimdi açıyorum, biraz bekle, yatağıma gireyim dedi. Döşeme üzerinde çıplak ayaklarını duydu. Biraz sonra da açılan kilidin sesini işitti. Annesi, gir diye seslendi. Girdi, annesi yatağında oturuyordu. Roland başında ipek takke, sırtı dönük, hala yanında uyuyordu.
Onu hiçbir şey uyandıramazdı. Kolundan tutup çekmek gerekirdi. Balığa çıktıkları gün Papagris kararlaştırılan saate gelir. Hizmetçi kızı kaldırır. O da efendisini bir türlü ayrıl, ayılamadığı bu uykusundan uyandırmaya uğraşırdı. Pierre annesinin yüzüne baka baka yanına yaklaştı. Birdenbire sanki onu annesini hiç görmemiş gibi oldu. Annesi yanaklarını uzattı. O da iki yanağından öptü. Sonra alçak bir iskemleye oturdu. Annesi, bu gezintiye gitmeye dün akşam mı karar verdin diye sordu. Evet, dün akşam verdim. Akşama yemeğe dönecek misin? Şimdiden kestiremem ama beni beklemeyin. Pierre annesini şaşkın şaşkın merakla süzüyordu. Bu kadın annesi miydi? Çocukluğundan bu yana gördüğü bu yüz, çevreyi görmeye başlamasından bu yana fark ettiği bu gülümseme, o kadar yakından tanıdığı, alıştığı bu ses birdenbire ona yepyeni, bambaşka göründü. Şimdi anlıyordu. Sevgisi ona böyle dikkatle bakmasına engel olmuştu. İşte bu kadın annesiydi, ta kendisi. Pierre onun yüzünü en ufak ayrıntısına kadar tanıyordu. Ama bu yüzü tam anlamıyla açık olarak ilk kez şimdi görüyordu. Üzerine titrediği bu yüzü şu anda endişeyle, dikkatle süzünce büsbütün başka gördü. Gitmek için ayağa kalktı ama birdenbire dünden bu yana içini yiyen o önüne geçilemez öğrenme isteğine kapılarak "Şey, canım, aklımda kaldığına göre bir zamanlar Paris'teyken salonumuzda Mareşal'ın küçük bir portresi dururdu." Annesi bir iki dakika duraksadı ya da ona öyle geldi. Sonra "Evet, dururdu" diye yanıtladı. Peki bu portre nerede? Daha çabuk yanıt verebilirdi. Bu portre mi? Ha, dur bakayım. Pek anımsamıyorum. Belki de çekmecemde. Kuzum, onu bana buluver. Peki arayayım. Ne yapacaksın? Hayır, kendim için sormadım. Onu Jean'a vermeyi düşündüm. Kardeşimin de hoşnut olacağını sanıyorum. Evet, doğru, iyi düşündün. Kalkar kalkmaz arayacağım. Pierre çıkıp gitti. Hava rüzgarsız, gökyüzü masmavi, sokaklardaki insanlar neşeli, İşlerine giden tüccarlar, dairelerine giden memurlar, mağazalarına giden satıcı genç kızlar, herkes neşe içinde yüzüyordu. Güzel havanın etkisiyle olacak, bazıları da şarkı mırıldanıyordu. Trouville vapuru daha şimdiden yolcularla doluyordu. Pierre arkada tahta bir sıraya oturdu. İçinden portreyi soruşum onu meraka mı düşürdü acaba? Yoksa yalnızca şaştı mı? Kayıp mı etti? Yoksa bir yere mi gizledi? Nerede olduğunu biliyor mu? Bilmiyor mu? Eğer sakladıysa nedeni ne? Hep aynı noktaya takılan kafası düşüne taşına sonunda şu sonuca vardı. Bir aile dostunun ya da bir aşığın bu portresi kadıncağızın, yani annesinin herkesten önce ilk kez oğluna benzettiği güne kadar sola, salonda göz önünde durdu. Resmin oğluna benzeyip benzemediğini kollayan anne benzemeye başladığını görünce ve günün birinde herkesin de bunu fark edeceğini anlayınca bu küçücük tehlikeli şeyi bir akşam ortadan kaldırıvermişti. Yok etmeye eli varmadığı için gizlemişti. Pierre bu küçük resmin Paris'ten dönmeden çok önce ortadan kaybolduğunu